Muratpaşa Belediyesi Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne bağlı Zeytinköy Eğitim Bilgi Merkezi'nde eğitmenlik yapıyorum. Öncelikle bir inovasyon merkezindeyiz. Dolayısıyla yeni fikirlerin, yeni üretimlerin, yeni tasarımların ortaya çıkması gerektiği bir merkezdeyiz. Bu merkeze yakışır hareket etmek gerekiyor. Sağlık çalışanlarının kahramanca yapmış oldukları mücadeleyi hepimiz gözlüyoruz, izliyoruz. Belediyemizden de almış olduğumuz destekle, sağ olsun başkanımızın da verdiği büyük bir katkıyla biz bu işe başladık. Maskelerin teslimi aşamasında gerçekten duygusal anlar yaşadık. Düşünülüyor olmaktan, yalnız olmadıklarını hissetmekten dolayı çok mutlu oldular. Eşim çalışmak zorunda. Ben de üretim için evden çıkıyorum. 8 yaşında bir kızım var. Annem de babam bakıyor. Ayrı evlerdeyiz. Sadece balkondan merhabalaşıyoruz sabah ve akşam. Zor bir süreç, kötü bir duygu. Çocuğuna sarılamamak gerçekten insanı zedeleyen bir şey. Biz de eşimle beraber bu sürecin üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Bu makinelerden üretim 2 saat 5 dakika civarında sürüyor. Fakat biliyorsunuz korona çok hızlı ilerliyor. Artık yaklaşık 2-3 dakikada bir siperlik maske üretebileceğimiz yeni bir sisteme geçtik. 4-5 kişilik ekipten 16 kişiye, 16 kişiden şu anda yaklaşık 30 kişiye çıktık. Eğitim merkezlerinde çalışan diğer personel arkadaşlarımızdan, evrak kayıt görevlisi de var, temizlik görevlisi olan arkadaşlarımız da var. Eğitim birimlerini tamamıyla bu işe adapte ettik, hızlı bir şekilde üretelim istedik. Şu anda da o şekilde çalışıyoruz.